Abi çok kişi çok şey söylüyor. Çok kişi çok şey söylüyor. Sen biliyorsundur zaten, bir yandan bakıyorsun, görüyorum seni sabahtan beri. Herkes bir şey söylüyor ve hani burada ben de şey düşünüyorum. Bizim acaba buradaki sorumluluğumuz nerede? Neyi aktarmamız gerekiyor? Nerede aktarmamız gerekiyor? Sabah Twitter'da ruh hastası manyağın biri yanlış bilgi veriyor. Enkaz altındayım diye, herif meğersem hiç alakası bile yok. Çok rahat bir yerdeymiş. Sırf takipçi kasmak için yalan konuşuyor. Millet de paylaşıyor ediyor da ortaya çıktı bu da. Hani sosyal medyanın bir de böyle bir yönü var.
Bir de üzerine bu 3-4 tane genç Discord yayını yapıyorlar. İzledin değil mi Erlik?
Hayır hayır hayır. Abi, 4 tane genç değil. O namussuzlar uzun süredir benim arkadaşlar özellikle salça oluyor. Bir sürü insanı salça oluyor. Çok büyük şerefsizlikler, çok büyük insanoğluna yakışmayacak şeyler yapıyorlar. Bunu da işte orada Discord'da saklanarak bir şekilde yapıyorlar. Siber güvenliği 50 kere anlattılar bunu. Benim arkadaş Ahmet Sonucu Jahrein bilirsiniz. Bunlarla uğraştı. Diğer içerik üreticisi daha genç arkadaşlar var. Şamkel falan diye var. O da bu arada annesi enkaz altında kalmış. Ona da geçmiş olsun. Umarım onda durumu iyidir. O da bununla uğraşmıştı. Bunlarla uğraşanlarla da uğraşıyorlar. Kredi kartı patlatıyor bunlar. Dolandırıcı bunlar. Bir yandan da dolandırıcılık yaparken yani çocuk diyorsun ya, dolandırıcı bunlar. Kredi kartlarını patlatıyorlar milletin. Mafyayla bağlantıları var. Bu mafya tipler de bunları para yaklasınlar diye kullanıyorlar. 3-5 tane zargana bunlar. Bunlar eğlenmek için keyifleri yerine gelsin diye böyle tarz şeylerle, sadece şey değil ama normalde de bu deprem haricinde işte şehitlerle şununla bununla sürekli hiçbir kutsalları yok. Hiç kimse bize dokunamaz sanıyorlar. Ben de açıkça çağrı yaptım Twitter'dan, buradan da söyleyeyim. Siber suçlar için bu artık şeref, namus, onur meselesidir yani. Bunları toplamaları gerekiyor artık. Bu işin şeyi çıktı.